Önce şu askerlik sistemini bir değiştirelim. Profesyonel, bizim teklifimiz profesyonel ordunun olması, tek tip askerlik. Bütün Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı çocuklarımız, gençlerimizin hepsi 3 ay gelsin, askerliğini yapsın. Birikmişleri de bir seferlik bedelli olarak eleyebilir. Yani bu bedeli kaç kişi, kaç tane Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gencimiz ödeyebilecektir? 30 bin lira hakikaten çok yüksek bir rakam. 240 bin öğretmenimizin atamasını hemen iktidar olduğumuz takdirde yapacağımızı söyledik. Kaynağının ne olduğunu da kuruşu kuruşuna hesap ederek seçim beyannamemizde bunları ifade ettik. Bu hakikaten büyük bir yaradır. Sadece o arkadaşlarımızı ilgilendiren bir mesele değildir. Demin söylediniz, Van'da o çadırda ölen çocuk nasıl sadece ailesini ilgilendirmiyor, 75 milyonu ilgilendiriyorsa bu konuda 75 milyonu ilgilendirir. Bir tarafta hakkına hukukuna rıza gösteren, helalinden kendi kazancını artırmaya çalışan, efendim diğer insanların hakkını yememeye çalışan çok geniş bir kitleyle, helalzadelerle, bu memlekette hakkına hukukuna rıza göstermeyip milletin hakkını gasp eden haramzadeler arasında bir mücadele olmalıdır. İnsan odaklı bir anayasa olması lazım. Türkiye'de statüko partileri siyaseti, devleti, devlet mekanizmasını önemsemişlerdir ve milleti hep bir kenara bırakmıştır. Türkiye'de sorunların çözüm yeri sokaklar, dağlar efendim değildir. Evet, tabii ki sivil toplum konuşacak, tabii ki sokaklarda insanlar fikirlerini dile getirecekler ama Türkiye'nin sorunlarının çözüm yeri siyasetin merkezi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi olmalıdır. Biz ne söylersek söyleyelim, siyaset hepimizin yüreği yanıyor. 74 milyonun yüreği yanıyor ama esasında ateş düştüğü yeri yakıyor. Yani hiçbir söz, hiçbir teselli cümlesi bu vatandaşlarımızın yüreğine su serpmeye yetmeyecek. Milletin sözünün üstünde hiçbir söz olmaz. O referandumda da 5+5 yıl referandum millet tarafından kabul edildi. Ama maalesef ne zaman millet Cumhurbaşkanı seçimini yapacağız?
7 mi, 5 mi
Nasıl bir şekilde yapacağızın yasası çıkartılmadı. Bütün bunlar milletin kabahati değil, bütün bunlar parlamentodaki siyasi iradenin zafiyetidir. Parlamentoda iktidarı elinde bulunduran gücün zafiyeti. Sınırdan uçan kuşun rengini bilen, orada affedersiniz dağlarda otlayan keçilerin tüylerinin rengini bilen o büyük müttefikimiz ya da o büyük müttefikimizin elindeki istihbarat imkanları niçin bizi haberdar etmiyor?
Çok haklı.
Bayrak kim o bayrağı yaktı ve yaktırdıysa şerefsizdir. Özür dilemelidir. Resmi özürler dilendi. Ama kusura bakmayın, İsrail'le özür meselesi, 9 tane yurttaşımızı şehit eden İsrail'e karşı Türkiye çok güzel bir şekilde üstüne gitmiştir. Ama sonuçta siz İsrail'in insanlarınızı öldürdü. Orada siz resmi bir özür aldınız mı İsrail'de?
İran'da, Irak'ta 1,5 milyon Iraklı öldürüldü. Başbakan söylüyor, Libya'da öldürülenler insandı da Suriye'dekiler insan değil mi diyor. %100 doğru söylüyor. Ama başbakan eksik bırakıyor. Irak'ta öldürülen 1,5 milyon insan insan değil miydi? Bu Irak'taki insanların öldürülmesinde Türkiye'nin İncirlik üssü kullanılarak 150 bin tane sorti yapılmadı mı? Savunma Bakanlığı kaynaklarından bunları kendileri teyit ettiler. Ve Türkiye'de sadece seçimlerin formaliteden olduğu bir sistem devam ediyor. Eskiden Cumhuriyet Halk Partisi'nin zamanında tek parti varmış ve tek liste varmış. Şimdi çok parti var, tek liste var. 32 senedir bu mücadele bir türlü bitirilemediyse burada büyük bir soru işareti var demektir. Bu memlekette önce herkes şu kan çanağından elini çeksin. Başta siyaset konuştuğu tamamen kirli, tamamen savaşa dayalı şu dilini terk etmek zorunda. Şimdi siz bana 9 yıldır Türkiye'de tek başına bir iktidar var. 9 yıldır da mevcut bu partilerin hepsi parlamentoda aşağı yukarı. Evet. Bir tane konu söyleyebilir misiniz ki hükümet ve partisi ve ana muhalefet partisi anlaştılar, uzlaştılar ve milletin hayrına olan herhangi bir meselede karar aldılar. Yani maalesef ben hatırlamıyorum, varsa çok tali meselelerdir. Bu soru işaretini kim çözecek? Sokaktaki vatandaş çözmeyecek. Vatandaş ağlar, tepkisini gösterir. Bunu çözecek olan Türkiye'yi yönetenlerdir. Türkiye'nin parlamentosudur, siyasettir.
Doğru.
12 Eylül faşist yönetimi niçin %10 barajını koymuş? Amerika'nın çok rahat kontrol ettiği, Kenan Paşa'nın tabiriyle söyleyeyim, biri sağdan biri soldan iki parti olsun, geri kalanların hepsini baskı altına alalım diye %10 barajını koymuş. Sen şimdi siyaset olarak dil temizlemeyi, ülkeye hizmet etmeyi ben burada görürüm. Sen her ağzını açtığında 12 Eylül'den şikayet edeceksin ama 12 Eylül'ün üzerinden 30 küsür sene geçmiş, bunu düzenlemeyeceksin.